Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Dulcosoft oral solüsyon nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Dulcosoft'un ana maddesi ozmotik bir laksatif olan Makrogol dört bin'dir. Makrogol dört binin su bağlama kapasitesi yüksektir ve sıvı için bir taşıyıcı işlevi görür. Suyu taşır ve bağırsaktaki su emilimini geciktirerek kolondaki su miktarının artmasını sağlar. Böylece sertleşmiş gaita yumuşar ve hacmi artar. Bu da bağırsak hareketlerinin artmasını sağlar ve dışkılamayı kolaylaştırır. Böylece kabızlık ve düzensizliğe karşı yumuşak ve etkili rahatlatma hissinin oluşmasını sağlar. Makrogol dört binin etki mekanizması tamamen fizikseldir. Vücut tarafından emilmez ve vücuttan değişmeden atılır. Dulcosoft şu durumlarda kullanılır. Kabızlığın semptomatik tedavisinde, sert gaitanın yani dışkının yumuşatılmasında kullanılır. Dulcosoft oral solüsyonu kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise şu durumlarda Dulcosoft'u kullanmayınız. Etkin maddeye veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı aşırı duyarlılık varsa, şiddetli enflamatuar bağırsak hastalığı veya toksik megakolon varsa, sindirim sistemi perforasyonu veya sindirim sistemi perforasyonu riski varsa, ileus veya bağırsak tıkanması veya semptomatik stenoz şüphesi varsa, nedeni bilinmeyen ağrılı karın içi sendromlar varsa, bu belirtilen durumlardan herhangi biri sizin için geçerli ise Dulcosoft kullanmayınız. Emin değilseniz Dulcosoft kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınızla konuşunuz. Dulcosoft oral solüsyonun olası yan etkileri ise yan etkiler genellikle hafif ve geçici niteliktedir. İshal, karın ağrısı, karında şişlik, bulantı, kusma, dışkıyı tutamama veya gaz, nadiren anaflaktik şok, anaflaktik reaksiyon, anjiyödem, ürtiker, döküntü ve aşırı duyarlılık meydana gelebilir. İshal tedavi durdurulduğunda veya doz azaltıldığında genellikle ortadan kalkar. Ancak ishaliniz varsa vücudunuzda sıvı kaybına bağlı tuz kaybını önleyecek tedavi uygulanması gerekebileceğinden doktorunuza başvurunuz. Bu yan etkilerden herhangi biri ciddileşirse veya bu kullanım kılavuzunda belirtilmeyen herhangi bir yan etkiyi fark ederseniz doktorunuza ve eczacınıza bildiriniz. Dulcosoft oral solüsyon nasıl kullanılır? Dulcosoft'u her zaman bu kullanma talimatında açıklandığı şekilde kullanınız. Emin olmadığınız bir konu varsa doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Dulcosoft aromasız bir solüsyondur. Doğrudan tercih ettiğiniz bir içecek ile, örneğin bir bardak su veya meyve suyu ya da çay gibi bir başka sıvı ile karıştırıp tüketilebilir. Doktorunuz tarafından başka bir şekilde önerilmediği sürece normal dozu şu gibidir. Yetişkinlerde sekiz yaş ve üzeri çocuklarda günde yirmi ile kırk miligram solüsyon tercihen sabahları tek doz olarak alınır. sekiz yaşın altındaki çocuklarda tercihen doktor gözetiminde kullanılmalıdır. dört ile yedi yaş arasındaki çocuklarda günde on altı ile otuz iki milim solüsyon tercihen sabahları tek doz olarak alınır. iki ile üç yaş arasındaki çocuklarda günde sekiz ile on altı milim solüsyon tercihen sabahları tek doz olarak alınır.
altı ay bir yaş arası çocuklarda günde sekiz milim solüsyon, tercihen sabahları tek doz olarak alınır. Doz ambalajın içinde bulunan ölçüm kabı kullanılarak ölçülür ve elde edilen etkiye göre ayarlanabilir. Dozlama önerileri doğrultusunda kişisel ihtiyaca göre doz ayarlanabilir. Günlük olarak veya farklı günlerde alınabilir. Düzenli gaita çıkışını sağlayan en düşük doz doğru dozdur. Lütfen dikkat ediniz. Dulcosoft'un etkisini göstermesiyle genellikle yirmi dört ila yetmiş iki saat sürer. Klinik çalışmalar düzenli kullanıldığında bağırsak hareketleri sıklığının günde bir kez olma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Dulcosoft sadece çocuklarda üç aydan daha uzun bir süreyle kullanılmamalıdır. Eğer kabızlık devam ederse kabızlığın nedeni mutlaka araştırılmalıdır. Önerilenden daha fazla doz kullandıysanız aşırı Dulcosoft dozları ishal, karın ağrısı, abdominal distansiyon ve kusmaya neden olabilir. Bu şikayetler tedavi kesildiğinde veya doz azaltıldığında geçer. İshal veya kusmaya bağlı fazla sıvı kaybı elektrolit dengesizliğinin düzeltilmesini gerektirebilir. Bu tür durumlarda bir doktora danışmalısınız. Dulcosoft almayı unutursanız bir doz unutmanız halinde bunu dengelemek için çift doz kullanmayınız. Dulcosoft oral solüsyon nasıl saklanır? Tıbbi cihazları çocukların göremeyeceği ve erişemeyeceği yerlerde saklayınız. Dulcosoft'u kutusu üzerindeki belirtilen son kullanma tarihinden sonra kullanmayınız. Son kullanma tarihi ilgili ayın son günüdür. Dulcosoft'u yirmi beş derecenin üzerindeki sıcaklıklarda ve buzdolabında saklamayınız. Dulcosoft şişe açıldıktan sonra altı hafta içerisinde kullanılmalıdır. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.